Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum yeni Kia Sportage. 5. nesil Sportage bir hayli uzun zamandır aradığım fakat bir türlü test için denk getiremediğim bir otomobildi. Bu otomobili bize sunduğu için Sivas Sılı Otomotiv'e teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sportage modeli ilk defa NB kasa koduyla 1993 yılında üretilmeye başlanmıştı. 2004, 2010 ve 2015 yıllarında birer kasa daha eklendi ve 2021 yılına gelindiğinde karşınızda görmüş olduğunuz NQ5 kodlu 5. nesil üretilmeye başlandı. Bu otomobil uzun dingil mesafesine sahip ve kısa dingil mesafesine sahip iki versiyonla üretildi. Avrupa'ya short versiyonları gönderdiler. Kore'de longlar kullanılıyor. Longların görseli bunlara göre biraz daha iyi arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Short'la long arasında 135 mm toplam uzunluk, 75 mm'de dingil mesafesinde farklılık var. Araç Güney Kore, Slovakya, Amerika, Rusya ve Vietnam'da üretiliyor. Tasarımcısı ise BMW tarafından tanıdık bir isim. Kerim Habib. Kerim Habib abimiz Lübnan asıllı, Kanada'da yetişmiş bir tasarımcı abimiz ve BMW tarafında da çok güzel işler koymuştu zamanında, hatta yakın zamanda. Araç Hyundai Kia N3 platformu üzerine inşa edilmiş. Bu platform Hyundai Santa Cruz, Kia Niro ve Hyundai Tucson gibi otomobillerle aynı. Araç üzerinde 1.6 litre 4 silindirli turbo benzinli, 2 litre ve 2.5 litre 4 silindirli atmosferik motorlar. Hibrit olarak 1.6 hem plug-in hibrit versiyonu hemse 48 voltluk hafif hibrit versiyonu. LPG'li olarak 2 litre, dizel olaraksa 1.6 ve 2 litrelik versiyonları üretildi. 1.6 dizel ünite de yine hafif hibrit olarak satılıyor. Ülkemizde bunun MHEV yani hafif hibrit olmayan versiyonu yok. Benzinlileri de dizelleri de tamamıyla hafif hibrit olarak satılıyor. Araç üzerinde 6 ileri manuel, 6 ileri tork konvertörlü, 7 ileri DCT ve 8 ileri tork konvertörlü şanzımanlar kullanılmış. Benim test konuğum olan araç 1.6 litrelik turbo benzinli motora ve 7 ileri DCT şanzımana sahip. 48 kW versiyonu, yani bu versiyonda 0.44 kWh saatlik bataryalar bulunuyor. Bu bataryalar lityum iyon. Plug-in hibrit versiyonunda ise 13.8 kWh saatlik lityum polimer batarya, standart hibrit versiyonunda da 1.49 kWh saatlik yine lityum polimer batarya kullanılıyor. Araç Avrupa, Kuzey Amerika, Avustralya gibi ülkelerde farklı özellik, uzunluk ve donanım paketleriyle satılıyor. Aracın üzerindeki motor 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Bu motor aslında ünite olarak Hyundai grubunda karşılaştığımız 180 beygirlikle aynı. Fakat hibrit versiyonunda, yani bu hafif hibrit versiyonunda biraz daha farklı bir yazılım ve tahmin ediyorum ki ateşleme kullanıldı. Ağırlığı 1550 kilo civarında, 562 litre bagaj hacmi sunuyor ve 0-100 hızlanması 7 ileri DCT şanzıman ile birlikte 9.6 saniye, 189 km saatte son hızı var. Test konuğum olan araç Prestige donanım paketine sahip. Bu otomobille birlikte Kia Türkiye'de Cool, Elegance Comfort, Prestige ve Prestige Smart adı altında 4 farklı donanım satıyor. Prestige Smart'ın farkı, bu sonradan gelen bir donanım paketi oldu aslında. 8 adet hoparlör ve uzaktan akıllı park edebilme sistemi. Araç başlangıç donanım paketinde dahi çok güzel bir donanım seviyesi sunuyor. Mesela otomatik far, LED stop lambaları, LED sis farları, katlanabilir yan aynalar, parlak siyah tavan rayı, arka park sensörü, şerit takip, şeritte kalma, akıllı hız limiti asistanı, Isofix, orta konsol hava yastığı, yokuş kalkış destek sistemi, lastik basınç izleme sistemi ve yan aynalar üzerinde sinyal lambalar gibi detaylar en baz versiyonunda da sunuluyor. Benim test konum olan araç Prestige donanım paketli versiyon dediğim gibi. Şimdi bu aracın detaylarına geçelim. Önde LED aydınlatmalar var. Burada görmüş olduğunuz L formlu ve çapraz yerleştirilmiş LED'ler oldukça güzel gözüküyor. Sinyal 3 parça halinde LED yanıyor ve altında uzun kısa aydınlatmalar bulunuyor. Alt tarafta sis lambaları var. Onlar da LED yanıyor. Standart bir detay ve benim hoşuma gitti açıkçası. Bu otomobil Hyundai Tucson'dan daha çok hoşuma gitti. Ortada renkli tasarımlar var. Mesela parlak siyah bir panjur var. Tampon çıkıntısı onun altından geçiyor ve üzerinde küçük bir kamerayla birlikte yine krom bir kaplama kullanılmış. Üstüne bir parlak siyah, üstüne de gövde rengi koyulmuş. Kia logosu da bu otomobile çokça fazla yakışmış bana göre. Yan tarafa geçtiğimde yanda ön tampon altı dodikler ve marşpiyeller parlak siyah plastikle kaplanmış ve 19 inç jantlar bulunuyor. Jantların modelleri yerinde dururken o kadar şık değil bana göre. Fakat arabayı yürüttüğüm zaman daha çok hoşuma gitti. Yine yan tarafta kardeşi Tucson gibi çok fazla alengirli çizgiler yok. Kapıların ortasından geçen bir omuz çizgisi bulunuyor ve arka çamurluğa doğru bir bombelenme gözüküyor. Bu tasarım dili bence genele daha fazla hitap ediyor. Dikiz aynalarının altında sağda ve solda yine bu otomobilde de kameralar var. Ön kamera, arka kamera, yan kameralar. Dikiz aynalarının üzerinde LED aydınlatmalar var. Cam çerçevenin etrafında krom bir kaplama var. Bu krom kaplama C sütununda bitiyor. Biraz üstünde, yaklaşık 20 santim üstünde tekrar bir krom kaplama başlıyor. O ise tamamıyla spoilerle birlikte arabayı çerçeveliyor. Gerçekten güzel duruyor. Arka kısmına geldiğimde çıkıntılı bir kaput beni karşılıyor. Arka kaput beni karşılıyor. Şurada bu kaput sivriliyor. Gerçekten uzay mekiği gibi duruyor. LED'ler uzayıp birleşmiyor ama birçok firma bunu yaptığı için ve Kia da tasarıma bunu çok güzel yedirdiği için bence olmasa da olurmuş. Yine güzel bir yeni Kia logosu ve sol altında Sportage yazısı beliriyor. Alt tarafta bir tampon eklentisi var ama tabii egzoz sağ alt tarafta ayrıca gözüküyor. Yine ön taraftaki o L formu tampon üzerindeki aydınlatmaların çevresine de konumlandırılmış. Şimdi buradan bir bagaj kapağımızı açalım. Elektrikli bagaj bulunuyor bu otomobilde. Tabii full versiyon olduğu için 562 litrelik bagaj burada bulunuyor. Bagajın üzerinde bir tane panzot var. Bu açılıp kapanabiliyor. Sağda solda koltukları yatırmak için tuşlar bulunuyor. 12 volt çıkışı ve kancalar da mevcut. Bagajın alt zemini oldukça sağlam bir materyalden yapılmış. Alt tarafında da şu şekilde gözler bulunuyor. Bagaj eşiği dümdüz ve kenarları plastik kaplı. Böyle bir otomobilde kesinlikle püskürtme halı kaplama olmalıydı. Arka kapıları çok ağır değiller. Arka kapı üstleri sert plastik. Şuralar deriyle bezenmiş. Buralar yine suni deri. Bu kaplamalar siyah aslında piyano bilek kaplama.
Ve şurada da görüyorsunuz karbon gibi desenler kullanılmış. Fakat üzerine Hyundai Kia grubu ısrarla bu beyaz poşeti geçiriyor. 4 cam tam otomatik ama arka camlar tek tuşla açılıp kapanmıyor. Burada da iki kademeli koltuk ısıtmalar bulunuyor. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık bulunuyor. Koltuklar delüklü deri. Üst sırt kısmı da çok güzel bir kumaş malzemeyle bezenmiş. 2 tane bardaklı olan bir de kol dayanağı bulunuyor. İçerisine geçtiğimde görmüş olduğunuz diz mesafesinden 3 parmak daha uzun bir diz mesafesi var. Çünkü ön koltukta stop ettiğinizde kolay iniş modu var. Koltuk geriye doğru çekiliyor. Baş mesafesi ise yaklaşık şöyle 5 parmak civarında. Aracın arka yaşamında ilginç şeyler var. Mesela ön koltuğu buradaki tuşlar vasıtasıyla ileri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Sırtlığını ayarlayabiliyorsunuz. Koltukların yanında sağda ve solda birer USB çıkışı bulunuyor. Bunlar Type-C ve iç kısımlarında da askılar var. Şöyle sıfır olduğu için jelatini söktüğüm zamansa tablet koyabileceğiniz, kitap koyabileceğiniz veya bir şey asabileceğiniz kafalık arkası çıkıntılar bulunuyor. Araçta arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. 3 tane tutamak bulunan araçta aydınlatmalar da tutamakların içerisinde yer alıyor. Perde hava yastıkları ve ayarlı emniyet kemeri mandalları da mevcut bu arada. Anahtarsız giriş ve çalıştırma bulunuyor dediğim gibi bu otomobilde. Ön kapılar gerçekten güzel hissettiriyor. Ön kapı yüzleri yumuşak bir plastik malzemeyle bezenmiş. İki hafızalı elektrikli koltuklar var sol ön tarafta. Sağ ön taraftaysa sadece elektrikli koltuk mevcut. Burada dediğim gibi bakın işaretlerden de belli. Ön iki cam tam otomatik, arkası basmatik şekliyle çalışıyor. Bunu açıkçası beğenmedim. Burada yan ayna ayarları ve ayna kapama tuşu da yer alıyor. Kapı içi gözleri çok büyük değil bu otomobilde. Böyle bir otomobilde daha kullanışlı alanlar yapılmalıydı. İçerisine baktığımda yine arkadakilerle aynı koltuklar burada da karşıma çıkıyor. Bu koltukları bir hayli beğendim. Dediğim gibi bunlar elektrikli sağda ve solda. Bel destek ayarı sadece sol tarafta var bu arada. İçerisine bindiğimde sol tarafta beni ilginç bir havalandırma menfezi karşılıyor. Üst kısımda da yine standart bir havalandırma menfezi ve şurada yumuşak plastik kaplamalar var. Dikişler oldukça güzel gözükmüş. Onun hemen altına indiğimde elektrikli bagaj kapağı açma tuşu, çekiş kontrol, elektronik park freni tuşu burada yer alıyor. Araçta otomatik far, otomatik far asistanı ve otomatik silecekler bulunuyor. Şöyle jelatini de sökeyim. Bu şekilde bir direksiyonu var. Direksiyon ve üzerindeki logo hoşuma gitti. Direksiyonun etrafındaki deri kaplama da gerçekten güzel gözüküyor. Pedal shift'ler var. Gördüğün gibi burada şerit takip, şerit ortalama, çarpışma önleme sistemi, kör nokta uyarı, çapraz uyarı sistemi ve doğal olarak adaptif hız sabitleme bulunuyor. Şöyle marşına basayım. Marşına bastığımda bu şekilde bir kadran karşıma çıkıyor. Tabi bu kadranı değiştirebiliyorsun. İstersen sürüş modlarına bağlayabiliyorsun. Mesela normal moda aldığımda böyle, spor moda aldığımda böyle çok güzel bir kadran beni karşılıyor. Akü şarj durumunu buradan görebiliyorsun istediğin zaman. İstersen de bu şekilde devir saatini açabiliyorsun. Ortaya geldiğimde burada çok büyük bir ekran var. Şurada mesela bir navigasyon alanı var. Sana gösteriyor karanlık bir şekilde. İstersen büyütebiliyorsun. Saat, tarih, gün bunların tamamı Türkçe yazıyor. Mesela navigasyona bastığım zaman algıladı ve hemen navigasyonu bu şekilde açtı. Bir geri görüş kamerası var. 360 kamerası muazzam güzel çalışıyor bu kamera. Şu moda aldığım zaman aracı istediğim gibi burada görebiliyorum. Etrafında gezebiliyorum. Bu da çok profesyonel çalışıyor.
Yine istersem geri kamerayı ve etraftaki diğer kameraları da açmam mümkün. Mesela şöyle baktığımda sağ ve solu görüyorum. Şöyle baktığımda tepeden geriyi görebiliyorum. Park konumunu alalım ve bir şey yapalım. Mesela sola sinyal verdiğimde burada sol alt kamera, sağa sinyal verdiğimde de sağ alt kamera açılıyor. Yan kamera daha doğrusu açılıyor. Yine bu ortadaki ekrandan devam edelim. İstersem yolda giderken de bu kamerayı bir tuş vasıtasıyla açabiliyorum. Menüsüne geldiğimde böyle morlu morlu ışıklar beni karşılıyor. Burada Android Auto, Apple CarPlay, navigasyon, sessiz mod diye bir modu var mesela bu otomobilde. Sessiz modunu aldığınız zaman radyo ve medya sadece ön koltuklara ses veriyor ve ses seviyesi 25 ile sınırlanıyor. Böyle bir modu var. Bu çok güzel bir mod çocuklu aileler için. Yine burada bilgi alabileceğiniz bir kılavuz var. Ayarlara girdiğim zaman araç, navigasyon, ses, cihaz bağlantısı bunların tamamına buradan erişebiliyorum. Temaya girdiğimde bu temadan ekran ayarlayabiliyorum. Bölünmüş ekran mı olsun, nasıl olsun, ekran koruyucu ayarlayabiliyorum ve gösterge panelini ayarlayabiliyorum. Mesela sürüş moduna bağla dediğim için buradaki sürüş moduna göre değiştiriyordu. O seçeneği deaktif ettim ve ortada böyle bir ekran çıktı. Bu da bayağı güzel bir ekran aslında. Hiç fena bir ekran değil. Tekrar biz bunu sürüş moduna bağlayalım ve devam edelim. Aşağı indiğimde burada dijital çift taraflı bir klima var. Fakat burada mesela map, navigasyon gibi tuşları görüyorsun. Şu aradaki tuşun üstüne bastığım zaman bu medya ve navigasyon tuşları çıkıyor. Altına bastığım zamansa klima ayarları çıkıyor. Şuradaki tuş hem sıcaklık ayarlama tuşu, buna bastığım zamansa ses açma kapama tuşu oluyor. Altına indiğimde burada şöyle sürgülü bir alan var. Bunlar dediğim gibi gerçek rengi değil arkadaşlar. Şuralar farklı bir kaplama. Şu alt tarafsa piyano bilekle kaplanmış. 12 volt çıkışı, USB, Type-C çıkışı var ve burada bir kablosuz şarj bulunuyor. Stop start tuşu burada. Ön iki koltuk ısıtma ve soğutma burada ve direksiyon ısıtma da burada yer alıyor. Vitesi buradaki kol vasıtasıyla çevirerek değiştirebiliyorsun. Onun altında yokuş iniş desteği, auto hold, stop start on off ve az önce bahsetmiş olduğum kamera tuşu var. Drive mode da burada. Yine yan tarafta burada şöyle bir alan var. Bunu istersem şöyle bardaklığa çevirebiliyorum. Şöyle kapattığım zaman bayağı geniş bir alan elde ediyorum. Yine onun altında şöyle bir alan var. Bunun arkasında da bir tane torpido gözü bulunuyor. Sağ yukarı geçtiğimde burada ışıklı makyaj aynaları var. Otomatik kararabilen iç dikiz aynası bulunuyor ve torpido gözü de oldukça basit dizayn edilmiş. Sportage'ın iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlayayım ve bu otomobilde kısa bir sürüş yapalım. Çünkü 0 kilometre. Biraz da sürüşünden en azından bahsetmiş olayım. Hadi gidelim. Sportage'ı çalıştırıyorum. Bu arada sunroof perdesi de elektrikli çalışıyor. Aracın şöyle bir de anahtarı bulunuyor. Açma kapamayı buralardan yapıyorsun. Bu güzel bir anahtar. Yeni logolu bir anahtar.
Şimdi şöyle devam edelim. Sportage'ın içerisine bindiğimde beni açıkçası bu otomobil büyüledi diyebilirim. Çünkü donanım seviyesi gerçekten çok çok iyi. Aynı zamanda iç malzeme kalitesi de öyle. Arka tarafta kalite biraz düşüyor. Tamam evet ama gerçekten içeride kalite çok çok güzel. Bu aracın ön süspansiyonları MacPherson, arkalarda bağımsızlar geliyor. Bununla birlikte 4x2 versiyonu bu. Bunun 4x4'ünü de satın almanız mümkün. Türkiye'de 1.6 dizel ve 1.6 turbo benzinli olarak satın alabiliyorsunuz sadece. Fakat çekiş opsiyonunun sunulması güzel bir detay. Ve yine aynı motorlarla sunuluyor olması güzel bir detay. Mesela Alman tarafında da alıyorsun ama motoru değiştirmen gerekiyor. Daha büyük bir motor alman gerekiyor vesaire ama bu otomobilde öyle bir durum söz konusu değil. Bu konsol dizaynı Tucson'a göre biraz daha hoşuma gitti benim bu otomobilde. Açıkçası dış dizaynı da biraz daha hoşuma gitti. Bu otomobile baktığım zaman diyorum ki Kia evet gerçekten olmuş abi. Bir şeyleri değiştirmişsin. Bu segmentte bomba gibi düşmüşsün. Tabii eksikleri var. Çok düşünülmüş detayları da var. Çok küçük eksikleri de var. İçeride şu dizayna bence küçük ahşap kaplamalar ve renkli konsol seçenekleri de güzel olurmuş diye düşünüyorum. Siyah kötü değil. Siyahın zaten rengi de çok koyu değil bu otomobilde. Özellikle Fransız otomobil üreticileri Opel'de artık buna dahil oldu. Daha koyu renkli iç siyah döşemeler kullanıyorlar tavanda, kenarlarda, köşelerde. Arabanın içerisi çok siyah oluyor. Bunun öyle değil. Konsol bana göre çok yukarıda olmadığı için oldukça rahat ediyorum içerisinde. Yüksekte hissediyorum ve kullanımı zevk veriyor. Direksiyon çok sert değil, çok yumuşak değil. Hatta yumuşağa dönük bir direksiyon. O yüzden bunu kullanması da bir hayli keyifli. Kol dayanağı ileri geri gitmiyor. O ileri geri gitseydi biraz daha güzel olurdu diyebilirim. Tabii bu otomobilin fiyatı 1 milyonun üzerinde satılıyor ama 1 milyon üzerinde artık neler satılmıyor ki? Mesela bununla benzer paraya business cam tavanlı bir Passat alacağıma kesinlikle bu arabayı alırım diye düşünüyorum açıkçası. C segmenti crossover'lar artık gerçekten de D segmenti otomobillerin önüne geçmeye yavaş yavaş Türkiye ve dünya pazarında başladı diyebilirim. Bu göstergeleri sport modda kullanmak istiyorum. Gerçekten güzel gözüküyor spor modda kullandığım zaman. Araç ilk çalıştırdığım andan itibaren bayağı bir sessiz hissettirdi. Zaten kendisi de sessiz, hem dışarıdan hem içeriden bir hayli sessiz ve konforlu bir yapısı var. Bu açıkçası çok hoşuma gitti benim. Artık Kore grubu da müşteriyi nasıl çekeceğini çok iyi biliyor ve çözümlüyor gibime geliyor açıkçası. Şimdi tabii araba yeni olduğu için çok bir gazlamayacağım ama şöyle biraz bir baba hızlanması yapalım. Size nasıl gittiğini göstereyim ben. 60, 80, 90, Normal moda alalım çünkü biraz geç vites atıyor. Mesela 100 kilometrede 7. viteste 1800 devir dakikada gidiyor. Bu güzel bir değer. Genel olarak ses 120'den sonra rüzgar sesi geliyor ama 140'ta giderken de aşırı derecede rahatsız etmiyor. Yol sesi şöyle 85'lerden sonra gelmeye başlıyor. Ama bu otomobilde şöyle 130-140 gittiğin zaman gerçekten içeride sesini yükseltmeden rahat bir şekilde konuşabiliyorsun ve yalıtım seviyesi seni kesinlikle memnun ediyor. Motor alt devirlerde çok sessiz ama üst devirlere çıktığında özellikle 3000 devirden sonra biraz fazla sesli çalışıyor. Ama şöyle bir güzelliği var. Zaten yüksek süratlerde gittiğin zaman da motor devri düşük olduğu için sen bu motor sesini pek bir duymuyorsun açıkçası. Bu otomobilde şöyle bir şey var. Şerit takip sistemi diğerlerindeki gibi çalışmıyor. Yani bir şerit ortalama sistemi var. Hani günümüzde üretilen birçok şerit takipli otomobiller şeritten tam çıkacakken müdahale ediyor. Bu içerisinde seni ray gibi götürüyor. Tabii belli bir yerden sonra müdahale etmeni istiyor. Fakat gerçekten hayat kurtarıcı ve konforu düşürmeyen bir seviyesi var. Bunu da kesinlikle beğendim. Yakıt tüketim verilerine gelecek olursak, şimdi bu hafif hibrit versiyonu belki yarım litre, belki 1 litre civarında yakıt tüketimine bir katkı sağlıyor. İlk hızlanmada vermiş olduğu torkla seni daha hızlı hızlandırabiliyor ve bununla beraber özellikle şehir içinde birazcık dediğim gibi yakıta katkı sunuyor ama şehir dışında çok bir farklılık olmuyor. Ortalamada da yarım litre civarında bir katkısı oluyor sana. Aracın yakıt tüketimi şehir içinde ortalama, ben test etmedim ama yurt içi ve yurt dışı forumlara baktığım zaman 9 ile 11 litre arasında bir yakıt tüketiminin olduğunu görüyorum. Bu motor çok az yakmıyor. Hafif hibrit versiyonuyla beraber biraz aşağı çekmişler. Fakat tabii kendisi de ciddi manada ağır olduğu için az yakamıyor. Şehir dışındaysa ekseri olarak 7 litre bandında yakıt tüketimi tükettiğini söylemiş kullanıcılar. Bu tamamıyla benim oluşturmuş olduğum bir ortalama tüketim verisi. Tabii internetten oluşturmuş olduğum, kendi yaktığım değil. Onu da altını çizerek söylemek istiyorum. Yeni Kia Sportage'la gazlamayı çok istiyordum ama gazlama bir sonraki videoya artık nasipse. Bu videoda Sivas'taki yüksek ihtimalle en son videom arkadaşlar. Taşınmanın son anına kadar gece ev taşıyıp gündüz çalışıp akşama doğru da video çektim. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.